Allah'tan arada bir esiveriyor da.
Efendim merhaba. bir Temmuz iki bin yirmi üç Antalya Kumluca Gödene Yaylası'nda kiraz topluyoruz.
Diye diye.
Bu beyaz kiraz. Maşallah bu sene kirazlar güzel. Mustafa Bayar bahçesindeyiz. Maşallah. Bahçe tam verim haline gelmiş.
Orası sap. Bunu ellemedi orayı.
Evet, amelelerin gerisi geldi.
Kolay gelsin.
Yeni amele geldi. Önce kovaya toplanıyor. Kiraz toplaması zor. Tek tek toplanıyor. Sonra bunlar seçiliyor.
Kökler ellenmiyor. Toplanmıyor.
Tek tek toplanması zor, evet.
Tek tek toplanıyor. He, sapsız olmuyor.
Ha, saplı olması gerekiyor değil mi?
Saplı olması lazım.
Evet. Toplanırken şu saplarının olması gerekiyor. Değilse tercih edilmiyor. Bu şekilde.
Asıl ben çalışıyorum. Sen bir git.
Heh.
Benim hediye.
Süleyman amcam. Yiğit Süleyman amcam.
Sen bana niye vuruyorsun?
Böyle salkım salkım oluyor işte.
İnşallah. Evet, kiraz pahalı diyoruz ama sayın seyirciler, hakikaten hem işçiliği zordur bunun hem de çok masrafı var. İlaç masrafı, bakımı, sulaması epey zahmetli bir meyve, bitki ve en önemlisi de pazarlaması. Bu olgunlaştığında kısa bir zamanda toplayıp tüketmek, pazarlamak gerekiyor. Uzun süre durmuyor ağacında, burada, dalında. Kirazların en büyük sıkıntısı budur. Yani olgunlaştığında bir hafta on gün içerisinde pazarlamak veya tüketmek gerekiyor kirazı. Böyle bir sıkıntısı var.
Yeter gari çektiğin YouTube.
Bu da beyazları demiştik. Bunlar da ayrı bir güzel. Bunlar üç ayak bakın. Bunlarla toplanıyor. Ağaca çıkılıyor. Ahşaptan yapılıyor bunlar. Evet, bu devrilebilir. Dikkatli olmak lazım. Üç ayak olduğu için. Meyveden bakın aşağı doğru sarkmış dallar.
Çekiyorsun işte.
Gelen kirazlar burada seçiliyor bakın. Kolay değil bu işler.
Kocanla konuşarak yap. Şu güzelliğine bir bak.
Yeni bunlar çürümez, bir şey olmaz. Bu gider. Dünyanın öbür tarafına gider bu.
Evet, seçiliyor. Sonra bu şekilde kasalara konuyor. Pazarlamaya hazır. Bakın buraya bu şekilde istifleniyor. Kasalanıyor. Buradan artık pazarlamaya hazır. Evet, bu güzel kiraz bahçesinden, ceviz bahçesinden hepinize iyi günler efendim. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın. bir Temmuz iki bin yirmi üç Gödene, Kumluca, Antalya. Lütfen sularımızın kıymetini bilelim, israf etmeyelim efendim.